Çok kıymetli vatandaşlarımız.
Midyat Belediye Başkanı Veysi Şahin'den Şeffaf Yönetim Anlayışı, Vatandaş Soruyor, Başkan Cevaplıyor etkinliği yoğun ilgi gördü.
Sizleri şahsım ve belediye çalışma arkadaşlarım adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Genel Merkez Parti programımız gereğince bundan sonra mahalle buluşmaları yapmış olacağız sizlerle değişik mahallelerde, kırsalda ve merkezde. Bugün de Vatandaş Soruyor, Belediye Başkanı Cevaplıyor programının ilk adımını burada Esselhan'da atmış olacağız. Bu vesileyle tekrar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2019 yılından beri şimdiye kadar yapmış olduğumuz icraatlar, projeler aşağı yukarı hepinizin malumudur. Bu konuda siz değerli katılımcıların kafalarında bir soru işareti varsa veya sormak istedikleri herhangi bir soru varsa bunu açık yüreklilikle sormaya ve ben de cevaplamaya hazırım. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Evet, sözü şimdi ben sizlere bırakacağım. Siz soracaksınız, ben cevaplandıracağım.
Evet, soru sormak isteyen vatandaşlarımıza söz hakkı verebiliriz. İlk soruyla başlıyoruz.
Bu spor kompleksinin içinde de yine aynı şekilde gençlerimizin rahat spor yapabileceği
Buyurun. Mikrofon.
Çok yakından takip ediyoruz. Sizi de çok şey yapıyoruz. Sormak istediğim şey şu, acaba bizim yeraltı şehrimiz, Estel'in çok büyük bir beklentisi var. Acaba yeraltı şehri ne zaman açılacak Sayın Başkanım? Bu konuda bize biraz bilgi verebilir misiniz? Teşekkür ediyorum.
İlk başlattığımız projelerden biri de yeraltı şehridir. Şu anda bildiğiniz gibi çalışmalarımız büyük bir hızla devam etmekte. Matiyate yeraltı şehri aşağı yukarı iki bölümden oluşmakta ve 9000 metrekare alanı kapsamaktadır. İnşallah bu proje bittiğinde yukarıda Ulu Cami'nin yanından misafir turistlerimiz girecek ve bu köşk meydanında çıkmış olacaklar. Bu da İnşallah bu bölgenin, bu mahallenin gelişimi için çok büyük bir fayda sağlayacak. Sene sonunda bitirmeyi hedefliyoruz inşallah. Yapılacak olan doğalgaz abone sayısı 30 bin, 5 bin kaldı. Allah'ın izniyle bu 2 yıl içerisinde Midyat'ta doğalgaza kavuşmayan hiçbir ev kalmayacak.
Şimdi iki mahalle kaldı. Biri Midyat'taki tarihi sit alanı, bir de Estel Ulu Cami sit alanı. Onunla ilgili projemiz de Koruma Kurulu'nda biter bitmez o eski evlere de doğalgazı bağlatmış olacağız. Ve o zaman Midyat'ta tamamen hava kirliliği de bitmiş olacak. Evet.
Sevinç Hanım.
Midyat'ın yemekleri, kadınları çok becerikli. Bir yemekleri çok güzel, kadınları çok becerikli. Gastronomi anlamında herhangi bir projeniz olacak mı? Son soru olarak bunu sormak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu hizmetler büyük bir hızla ve büyük bir aşkla, tempoyla devam edecek. Bunu buradan müjdeliyorum. Önceliğim gençler ve kadınlarımız. Bu kütüphanelerle olur, rahat bir ders çalışma ortamı yaratmakla olur ve kadınlarımız. Ben bu vesileyle buradan gelecek bütün projelere açığım ve yapmaya da hazırım. Ben bu vesileyle tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir dahaki toplantıda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Midyatgündem.com. Haberin en doğru adresi.